Reis Sedat abim, Sedat Peker abim. Benim elimden tut abi. Ben sana her yerden yazdım abi. Bir türlü ulaşamıyorum abi sana. Bu vesileyle sana ulaşmak istiyorum abi. Allah izin verirse abi. Sana ulaşmak istiyorum. Senden yardım talep ediyorum abi bu konuda. Yani beni abi herhangi bir iş yerine yerleştirip benim elimden tut abi. Çocuklarım markete gidiyoruz. Baba şunu istiyorum, baba bunu istiyorum. Alamıyorum abi. Gerçekten alamıyorum abi. Gerçekten çok zoruma gidiyor. Yani hayat her geçen gün üstüme üstüme geliyor. Allah'ıma da yalvarıyorum. Allah'ım diyorum vesileyle ya Rabbi güzel insanlar çıkart karşıma ya Rabbi diyorum. Kızlarımın yüzüne bakacak halim yok. Eşim diyor olmuyor böyle, olmuyor böyle. 9 sene, 10 senelik evliyim. Ben bu kadar zorluk yaşamadım hayatımda. Evlendiğimde hiç böyle bir zorluk yaşamadım abi. Şimdi her gün zor abi. Hayat benim için her gün zor. Ya uyanmak istemiyorum uykumdan. Ya bugün ne olacak diyorum kendi kendime. Kurban olayım abi. Benim kızlarımın elinden, benim eşimin elinden tut abi. Kronik verem hastası abi benim eşim. Ev işini de dış işleri de ben görüyorum abi. Samimi söylüyorum abi. Yani bizim elimizden tut abi. Reis abim, Sedat abim, ulaş abi bana. İki defa bağırsak ameliyatı oldum. 15 Ekim'de bir sene oldu. Kalın bağırsağım yarısı alındı abi. Kronik rahatsızlıklarla yaşıyorum abi.
Peki neden Sedat Peker'den yardım istiyorsun?
Abi Sedat Peker herkese yardım ediyor. Herkese yardım ediyor abi. Benim gibi bak kalp ameliyatı olan bir abimize kalp ameliyatı olmasına yardım etti. Ameliyat masraflarını karşıladı. Ben onun inanıyorum abi, o adamlarına söyleyecek, ben bir işe alınacağım. Ondan sonra bana yardım edecek.